Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim ve enne azabi huvel azabul elim. Kullarıma haber ver ki şüphesiz ki ben çok affedici ve çok merhametli olanım. Ama azabım da çok şiddetli, çok elim bir azaptır. Evet, hemen tefsire gelelim. Lemma etemme zikrel vaadi vel vaidi etba'ahu nebbi ibadi. Diyor, vakta ki Yüce Allah müjde ve tehdidi, müjde mesela müminlere cenneti müjdeledi. Yani innel muttakine fi cennetin ve uyun. Vel vaid mesela cehennem, e, yani azgınlar içinde cehennemin, yani varacakları yerin cehennem olduğunu Yüce Allah zikredince etba'ahu bunların peşinden getirdi şu ayeti. Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim. Ee, niçin peşinden bu ayetleri getirdi? Takriren lima zekere ya da lima zukire. Geçmişteki zikrettiklerini bir takrir etmek için, böyle tam e, nefislerde karar kılmak için ve temkinen lev fin nüfus aynı mana ifade ediyor. Ve nefislerde bunları daha iyi yerleştirme, oturtma manasında. Demek ki enni enel gafur rahim bu cenneti, yani cennete olan vaadini yapıyor, takrir ediyor, pekiştiriyor. Ve enne azabi huvel azabul elim de bu cehennem. Hani geçmişte cehennem vardı ya, onu ne yapıyor, takrir ediyor. Ve an İbni Abbas radıyallahu teala anhu gafurun limen tabe ve azabuhu limen lem yetub. Tövbe edenlere Yüce Allah çok merhametli, günahları örtücüdür. Azabı ise tövbe etmeyenler içindir. Ve atafe ve nebbihum an dayf İbrahim. Bak şimdi burada vav atifedir. Vav, şu vav atifedir. Ee, bu nebbi üzerine atiftir. Diyor bunu bunu üzerine atif etti. Yani ve nebbihum an dayf İbrahim'i nebbi ibad üzerine atif etti. لِيَتَّخِذُوا مَا أَحَلَّ مِنَ الْعَذَابِ بِقَوْمِ لُوطٍ عِبْرَةً يَعْتَبِرُونَ بِهَا سَخَطَ اللّٰهِ وَاِنْتِقَامَهُ مِنَ الْمُجْرِمِينَ.
Liyettehizu ibreten, tabi bu liyettehizu mef'ulu bu ibretendir. İbreten ikinci mef- mef'uldur. Ma ahalle de birinci mef'uldur. Yani Lut kavmine indirmiş olduğu şeyi, yani o azabı ibret edinsinler ve bununla da ya'tabirune biha sahatallahi. Allah'ın azabını, yani Allah'ın azabını düşünsünler ve intikamahu minel mücrimin ve Allah'ın günahkarlardan intikam alışını ne yapsınlar? Göz önüne getirsinler. Ki aynı hatayı da onlar yapmasın yani o manada. Bir de ve yetehakkaku indehu enne azabehu huvel azabul elim. Evet. Ve yetehakkaku, yani böyle gene o kişiler, yani bu ayeti işitenler tam böyle yakinen bilsinler ki ve yetehakkaku indehu, yani indehu indehu yani indallah enne azabehu huvel azabul elim. Evet. Ve Allah'ın azabının çok böyle şiddetli bir azap olduğunu anlamalarını ne yapmış Cenab-ı Allah murad etmiş burada. Evet, liyettehizu ve yetehakkaku, bu yetehakkaku liyettehizu atıftır. Ve yetehakkaku indehu enne azabehu huvel azabul elim. <clears throat> Şimdi Zemahşeri böyle ayetlerin içinden seçip tefsir ediyor. Şimdi biz bu ayeti buradan bulalım. Ona göre mana yapalım. وَنَبِّهُمْ عَنْ ضَيْفِ İbrahim اِزْ دَخَلُوا عَلَيْهِ فَقَالُوا سَلَامَ قَالَ اِنَّا مِنْكُمْ وَجِلُونَ. Bak. Melekler Hazreti İbrahim'in yanına vardıklarında şöyle dediler: selam. Yani selam sana olsun ey İbrahim. Hazreti İbrahim de şöyle dedi: biz sizden korkuyoruz. Tabi söyleyecek niçin onlardan, meleklerden korktuğunu. Şimdi burada açıklayacak tefsirde. Selamen ey nusellimu aleyke selamen. İşareti bu selamen mahsub bir fiilin mef'ul mutlakıdır. Yani nusellimu aleyke selamen. Ev selimte selamen. Yani bizden selamettesin. Ya seni selamlıyoruz ya da bizden selamettesin yani. Yani bizden bir sana zarar dokunmayacak. Hazreti dedi ki inna minkum vecilun. Yani haifun. Peki niçin onlardan korkuyordu? Ve kana havfuhu limtina'ihim minel ekli. Hani Hazreti İbrahim meleklere, yani melekler olduğunu bilmediği halde elçilere yemek sundu. Onlar da ellerini uzatmayınca korktu yani.
Ve kila illennehum dehalu bi gayri iznin ve bi gayri vaktin. Farklı bir görüşe göre melekler izinsiz ve vakitsiz girdiklerinden dolayı korkmuştu. Tabi Cenab-ı Allah en iyisini Allah bilir. Ve karal Hasan la tucel. La tucel. Bidam bitta'i. Min evcelehu yuciluhu iza ahafehu. La tucel yani sen e, korkutulmayacaksın yani. Yani sen korkudan uzak kalacaksın. Ve kuri'e la tacel ve la tuvacel min vacelehu bimana evcelehu. Evet. Bunlar da farklı farklı e, kıraatlardır. Evet. La tuvacel ya da la tacel. Min vacel bimana evcelehu. Yani sen korkma yani o manada. Hepsi aynı manayı ifade. Sen korkma ya da sen korkudan eminsin gibi. Ve kurya nebşuruke bi fethi nuni ve tahfif. Yani biz kıraata nubeşşiruke. İnna nubeşşiruke bi gulamin alim. Nerede geçiyor? Ha, burada. Kalu la tevcel inna nubeşşiruke bi gulamin alim. Bir kıraata nebşuruke. Peki bu inna nubeşşiruke istinafun fi mana ta'lil. Yani istinafi beyanidir. Talil ifade ediyor. Ee, neyin talilini? Linnehi anil veceli. Niçin korkma? Yani Hazreti İbrahim'i korkmaktan engellemenin yani men etmenin talilidir. Çünkü biz seni müjdeleyeceğiz. O yüzden hiç korkmana gerek yok. Eradu inneke bi mesabetil amilil mübeşşeri. Yani sanki melekler şöyle demişler. Sen e, güvende ve müjdelenmiş bir konumdasın. Fela tevcel. Madem öyle sen güvendesin, müjdelenmişsin, o zaman korkmana gerek yok. Yani ebeşşertumuni ma'a mesil kiberi. Evet. Ebeşşertumuni ma'a mesil kiberi bi en yuledeli ey ennel viladete emrun acibun mustenkerun fil adeti ma'al kiberi. Bu yani buraya niye getirdi onu anlamadım. Yani ebeşşertumuni. Evet, diğer farklı nushalara inşallah bakayım ben. Şimdi bu yani'nin burada niye bu yani getirdi ki? Yani ebeşşertumuni.
Şimdi melekler diyor La tevcel inne nubeşşirke bi gulamin alim. Biz seni yani korkma, seni bir alim, bilgin bir çocukla müjdeliyoruz. Kâle ebeşşertumuni ala en messenel kiber febime tubeşşirun. E bu yani burada niye yani getirdi onu anlayamadım. Buna bakarız inşallah. Diğer nüshalardan da teyit edelim. Bazen hatalar olabiliyor yani. Ebeşşertumuni ma'a mesil, yani ebeşşertumuni ma'a mesil kiber. Ya da şöyle olur. Ebeşşertumuni ma'a mesil kiber. Yani şu şunu kastediyor. Şimdi ayetin zahirine bakarsak ebeşşertumun ala en messenel kiberu febime tubeşşirun. Yani ebeşşertumun ma'a mesil kiberi bi en yuledeli. Evet. Yani sanki bu bi en yuledeli bunu kastediyor yani. Yani benim için bir çocuk mu olacak? Bu ihtiyarlığıma rağmen, yani bana ihtiyarlık dokunmuşken, mesil ki bana ihtiyarlığın dokunması, yani ihtiyar olmuşken bana bir oğlan olacak diye beni müjdeliyorsunuz. Sanki Hazreti İbrahim bunu kastediyor. Yani ey ne demek? Ennel viladete, sanki bu yaninin asıl e, şeyi buradır. Bir en yuledelidir. Yani bir en yulede bunu kastediyor. Evet. Yani çocuk sahibi olmakla mı? Yani yaşlılığıma rağmen çocuk sahibi olmakla mı beni müjdeliyorsunuz? E ne demek yani? Ennel viladete emrun acibun mustenkerun fil adeti ma'al kiberi. Evet. Yani yaşlı bir insanın ihtiyarlıkla beraber adeten çocuk sahibi olmasının normal olmaması, sıra dışı olması bir durum olduğunu ne yapıyor? Kastediyor yani. Demek ki ennel viladete emrun acibun, yani acip, tuhaf bir şeydir. Mustenker fil adeti, adeten böyle e, ne yapıyor? İnsan onu böyle e, yadırgıyor. E, yaşlılıkla beraber. Yani çok adam çok yaşlıdır, sen desen çocuğun olacak, o adam seni yadırgar. Tuhafına gider değil mi? Bu olacak şey mi der? Febime tübeşirun. Evet. Buradaki diyecek ki ma febime'deki ma istifamiyedir. Ba e, taaccüp manası burada febime. O zaman biliyorsunuz e, harf-i cer geldiği zaman da o elif gidiyor. Febime olur. Amme. Amma amme. Evet. Dakhala ma'na taaccüb. Kana kal fe bi eyyi ucubetin tubeşşiruneni.
Diyor beni hangi tuhaf bir şeyle müjdeliyorsunuz? Evet. Buradaki ucube yani tuhaf, acayip. Yani beni hangi acayip bir şeyle, tuhaf bir şeyle müjdeliyorsunuz? Ev arada ya da bunu kastetmiş olabilir Hazreti İbrahim. İnnekum tubeşşirûneni bima huve gayru mutasavvarin fil adeti. Adeten tasavvur edilmeyecek bir şeyle beni müjdeliyorsunuz. Fe bi ey şeyin tubeşşirun. Madem öyleyse beni hangi şeyle müjdeliyorsunuz? Ne ile müjdeliyorsunuz? Yani ne demek? La tubeşşirûneni fil hakikati bir şeyin. Hakikate siz ben, beni bir şeyle müjdelemiyorsunuz sanki. Çünkü ola imkansız bir şeyle bir, birisini sen müjdelersen sanki e, hiçbir şeyle müjdelememiş gibi oluyorsun. Çünkü olması imkansızdır. Zaten diyor li'ennel bişarete ya da li'ennel beşarete bimisli haza beşaretun ya da bişaretun bi gayri şeyin. Yani bu gibi benzer şeylerde diyor müjdelemek sanki hiçbir şey müjdelememek gibidir. Ve yecuz en la yekuna sileten li beşşere ve yekune sualan anil veci ve tarikati. Şimdi biz şu febime var ya burada. Bu febimeyi tübeşşirüne diyor bağlayam bağlamayabiliriz. Ayrı ayrı muhla, muhla, mulahaza edebiliriz. Yani tübeşşirüne febi eyyi şeyin sanki öyle değil. Biz hani tübeşşirüne bimaya taalluk ettirirsek. E diyor ki Zemahşeri olabilir ki bu febime beşerenin sılası olmayabilir. Yani ona taalluk ettirmeyebilir. Buradaki sırada buna taalluk ettirmeyebiliriz harfi ceri. O zaman ve yekunu sualan anil veci ve tarikati. Yani bi eyyi tarikatin hangi cihetle yol ile tübeşşirûneni bil veledi beni çocukla müjdeliyorsunuz. Hangi yolla? E vel bişaretu bihi yani bil veledi la tarika laha fil adeti la tarikate laha fil adeti yani diyor ki e, bu şekilde e, diyor müjdelemenin hiçbir yolu yoktur. Normal bir yolu yoktur yani. Yani ben bu yaşlılığıma rağmen beni çocukla müjdelemenin hiçbir yolu yok yani o manada. Ve kavluhu beşşernâke bil hakki bu bil hakki diyecek yahtemil en tekûnel ba'u fi sileten. Bu zaid olabilir. Ey beşşernâke bil yakini lezi la lebse bihi. Bu hak la lebse bihi olarak tefsir ediyor. Biz seni kendisinde hiçbir şüphe olmayan bir yakin, bir gerçekle müjdeliyoruz.
Ev beşşernâke bi tarikatin, seni öyle bir yol ile müjdeliyoruz ki hiye hakkun, o yol haktır. O yol nedir? Ve ya kavlullahi ve va'duhu. Cenab-ı Allah'ın sözüdür ve vaadidir. Ve enne kadirun ala en yucide veleden. Cenab-ı Allah bir çocuğu meydana getirmek kadirdir. Min gayri ebeveyn. Anne baba olmaksızın Cenab-ı Allah'ın bir çocuğu dünyaya getirmesi ne gücün yetmesini ne yapıyor? Söylüyor. Bu yol budur yani. Allah dilerse olur yani. Fekeyfe min şeyhin fanin ve acuzin akirin. Demek Cenab-ı Allah yoktan var etmeye gücü yeterse e, yaşlı bir adamdan, fani, acuz, kısır bir kadından e, meydana getirmesi daha nedir? Layıktır yani. Allah'ın gücü ona daha e, yeter yani. Tabi Cenab-ı Allah'ın gücünün şeyi yoktur. Allah'ın gücü her şeye eşit derecede nedir? E, taalluk eder. Yani bu bizim anlamamız açımızdan, yani bu buna daha çok gücü yeter dememiz hani bizim anlamamız açısından. Yoksa haşa Allah Teala hakkında e, musavidir yani. Ve kuriye tubeşşirune bi fethin nuni tubeşşirune ve bi kesriha tubeşşiruni ala hasfi nunil cem'i, asıl tubeşşiruneni idi. O zaman oradaki nun nunu vikayadır. Cem nunu gitmiştir. Vel aslu tubeşşiruneni. Şu buradaki birinci nun cem nunudur. İkinci nun nunu vikayadır ya da şeydir yani o kesreden korumaktır. Kesreden korumak için ne yapıyor? Geliyor. Fiili kesreden korumak için. Ve tubeşşiruni bi idgami nunul cem'i fi nunul imad. Cem nununu ne yapıyoruz? Ee, nunu e, imada efendim nunu vikaya ona ne yapıyorlar? Ee, idgam ediyorlar. Tubeşşiruni. Evet. Ve kuriye minel kanitin. Bizim kıraata kanitindir. Buradaki kanitin min kanite yaknatu bu fiilden alınma. Kanitin okursak. Ve kuriye ve men yaknatu ve men yaknitu ve men yaknutu. Üç hareketle de okunmuş. Bil harekati selasi fin nun. Yaknitu, yaknatu, yaknutu. Erade ve men yaknatu min rahmeti rabbihi illel muhtiune tarika savab. Diyor Cenab-ı Allah'ın rahmetinden sadece doğru yol, yolu e, kaybedenler, doğru yolu bulamayanlar ümidini keser.
Yani doğru yoldan ayrılıp e, yani doğru yola isabet etmeyenler. Aslında ahta'a tarika sav yani doğru yolu bulamayan, isabet etmeyenler Allah'ın rahmetinden ümidini keser. Ev illel kafirin ya da buradaki e, sapıklıktan murat yani kafirlerdir. Ve men yaknatu min rahmeti rabbihi illa dallun. Evet. Buradaki dallundan murat kafirler yani. Sapıklar. Sapık kafirdir. Ke kavlihi la yeyesu min ravhillah illa'l kavmul kafirun. Yani lem estenkir zalike kunuten min rahmetihi velakin istib'aden lehu fil adeti leti ecraha Allah. Yani ben bunu Allah'ın rahmetine ümit kesmiş olduğum için yadırgamıyorum. Fakat diyor Allah'ın icra etmekte, etmekte olduğu adet içerisinde bunu ne yapıyorum? Tuhaf buluyorum. Acayip buluyorum, sıra dışı buluyorum demek istiyor. Kala fema hatbukum eyyuhel murselun. Burada kalalım ve ahir davana enilhamdülillah.